Söyleyelim tabii. Tabii söyleyelim ama normalde konserlerde biz de detone oluyoruz diyorum.
Ya tabii zaten onu...
Bu saatten sonra arkadaşlarımın detone olmasının bir
Tamam zaten biz kötü bir şey
Yok bence ben
problemi yok.
demedik ki.
şöyle bak ben anlatayım size. Bence Nasrettin Hoca gibi olacak ama herkesin dediği doğru. Yani sizin detone olduğunu yarışmacının söylemeniz ne kadar doğruysa Gökhan da işte biz de detone oluyoruz dedi. O da doğru.
Zaman zaman oluyoruz tabii ki de hepimiz yaşıyoruz bunu.
Evet yani o yüzden bence herkes aslında aynı şeyi söylüyor. O yüzden
O zaman şöyle bir şey yapmak lazım. Detone olunuyorsa dans etmemek lazım. Ama düzgün söylemek lazım. O zaman o detone söylenir yani.
Sen bana niye takılıyorsun
Allah Allah.
Dans etmemesi lazım.
ya? Aa!
bir şey.
Alo! Sen bana niye takılıyorsun?
Arkadaşım yarışmacılarımı kötülemeyin. Benim yarışmacılarım çok iyi.
Ben
Bittiği kadar yani.
bir şey söyleyeceğim Gökhan.
Allah Allah.
Nur Cennet kötü demedik ki. Ben Nur Cennet'i çok beğeniyorum.
Hadise duymuyorum.
Çok beğeniyorum. Çok güçlü bir yarışmacı.
Hayır, bence ikisi de süperlerdi.
Ama şu anki biz burada sonuç oturuyoruz. Ne yapalım? Susalım mı?
Şekerim benim. Hayır sus.
Yorum yapma. Tamam o zaman gidelim.
Yok. Hayır hayır. Ben şunu söyleyeceğim. Sus demiyorum. Onu demiyorum ama yarışmacımın detone
Yani.
Tamam.
olması bizim de detone olduğumuzu, yani biz de detone oluyoruz.
Tamam.
Onlar da olabilirler demeye çalışıyorum.
Ben arkadaşlar ben ne dedim? Bu program başında ne dedim? Gökhan yarışmacılarını destekliyor değil mi? Ben de onu dedim. Gönülden destekliyor.
Tabii ki de onları yalnız bırakmayacağım.
Şu anda sahiplendi.
Sonuna kadar destekleyeceğim tabii.
Tabii ki evet.
Biz de detone kalıyoruz çünkü yani. Allah Allah.